Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına milli çiçeği, bir diğer adı olan ise dikenler tacı çiçeğimle karşınıza çıktım. Hatta bir ismi daha vardı. Yanılmıyorsam Azerbaycanlı e, bir dost söylemişti ama hani yorumlar kısmına yazın farklı bir isim e, biliyorsanız diye, ama onu da e, yeni öğrenmiştim ama unuttum, kusura bakmayın. Bakın şöyle dikenler tacımın her tarafına bakar mısınız? Bu dikenler tacı çiçeği e, güzel dostlarım böyle ortasından minik minik e, sarı şeyleri var, görüyorsunuz. Bu orta kısmından büyümüyor. Mesela şu hale geliyor. Bak ilk baştaki şöyle önce bir tomurcuk haline geliyor. Bakın daha sonra bu hale geliyor. üç aşamada açıyor. Daha sonra bu hale geliyor. Benim bu dikenler tacı çiçeğim ise tomurcuk haline gelmiyor. Hani tamam ilk başta açacağız ama tomurcuk haline geliyor ama şöyle içinden çıkarak büyüyor. Anladınız mı? Mesela bu öyle değil. Şurada ise bakın e, bu da benim ebrulu dikenler tacı çiçeğimdi. Kendi zaten e, yeni açmaya başlamıştı. Bir de e, yeni eve alışmaya başlamıştı. İki, iki tane çiçeği vardı zaten ama bu orta kısmından tekrardan e, tomurcuğa geliyor. Büyüyecek Allah'ın izniyle. Şurada ise hani sürekli açmayan bir dikenler tacı çiçeğim vardı ya benim. O artık açmaya başladı. Yani o bakın. Dur şöyle odamın bir tane şöyle bir beyaz çiçeği var. Bir tane daha gelecek. Sonunda artık neredeyse bir sene oldu. Yaklaştı yani bir sene. Ben bunu hiç açmıyordu. Çiçekçimden aldım. Bir çiçekçiden almıştım. En sonunda baktım bu hiç açmıyor. Kökten şu kısımdan bildiğiniz kök yani bunu şuradan budadım. Küçücük bir şeydi. Daha sonra yaprağını verdi ve daha sonra açmaya başladı. Eğer sizin de dikenler tacı çiçeğiniz hiç açmıyorsa, neler yaptıysanız yapın açmıyorsa böyle komple kökünden budayın. Ondan sonra güzel dostlarım e, yeniden köklendirin. Bakın şöyle güzel bir sonuca varacaksınız. Ben bunu görünce çok ama çok mutlu oldum. Dikenler tacı nerede durmalıdır? E, neyi sever? Ondan bahsedeceğim. Dostlarım toprağı iyice kurumadan yani sulama yapmayın. Bakın ben bugün sulama yapacağım toprağıma. E, bunu dün sulamıştım nemli. Bunu da sulayacağım Allah izin verirse. Aydınlık alanı çok seviyor. Doğrudan e, camın önünde olmayı çok seviyor yaz kış. Güneşi çok seviyor. Özellikle mesela o sabah güneşini muhakkak alacak bu dikenler tacı.
Ondan sonra hanımefendi güneşlenmeyi çok seviyor mesela. Dikenler tacının özelliği de budur. E, ayrıyeten e, şekerli kürleri çok sever. Tarçındır, şekerli kürdür. Onu çok sever dostlarım. Ben e, biraz benim pencerem Poyraz tarafı ama sabah güneşi doğrudan aldığı için hiç problem olmuyor. E, camın önünden, aydınlık alandan ayırmayın. Yerini sürekli değiştirmeyin. Zaten mesela bir çiçekçiden aldığımızda veya hani e, saksısını değiştirdiğimizde falan on on beş günde anca toparlanıyor. Yerini anca toparlanıyor. Ve e, o yüzden muhakkak sık sık değiştirmeyin. Sadece bir yerde olsun dikenler tacı çiçeğiniz. Ondan sonra güzel dostlarım, aynı yerde olsun dediğim gibi e, değiştirmeyin. Çünkü depresyona giriyor. Yapraklar böyle sararıyor. Böyle bir kötü oluyor böyle. O yüzden sulamasına dikkat edin. Aslında suyu da sever yani. Mesela e, toprağı kuruduktan sonra bir gün sulama, hemen depresyona girer, sararır yaprakları. Ama tabii can güzeli gibi çok fazla aşırı da sevmiyor. Hani orta kararda suyu seven bir çiçek. Ondan da bahsedeyim. Bir de artık bahar ayına geldiğimiz için güzel dostlarım, minik minik e, sinekler çıkmaya başladı. Dikenler tacı sineği hiç sevmiyor mesela. Ondan sonra e, sineklenmeler başladı. Biz bu sineklenmeleri nasıl önleriz? Bugün onlar hakkında konuşacağız. E, güzel takipçilerim. Bir de eğer dikenler tacınız e, ölü ise, yani artık bu yaprakları iyicene sarardığı bir kötü bir hale geldiyse yumurta kürü uygulayın. bir litre suyun içine bir adet yumurtayı sarısıyla akıyla beraber iyicene çalkalayın. Birer çay bardağı gelecek şekilde saksılarınıza ilave edin. Güzel dostlarım, e, o zaman dikenler tacı çiçeğiniz toparlanır ve güzel verim alırsınız. Onu da yaptığınız e, olmuyorsa, bakın dün bana cuma günü yazmış, ben dün gördüm, bir takipçim yazmış. E, hani şu çiçek sepetlerinde olan hani özel e, şeyleri koyuyorlar ya güzel dostlarım. Adını siz de dile getirin. Saksılar oluyor. O tür saksıda da gelen çiçekler genellikle sevindirdi, bir mutlu etti. Güzel dostlarım. Güzel oldu yani, güzel duruyor. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar hiç yorum atmıyorsunuz. E bir maşallah deyin, tebarekallah deyin veya çok güzel açmış deyin ya, bir mutlu edin ya, çiçeklerimde bir şımarsın.
Yani muhakkak yorumlarda buluşalım. Çiçekler hakkında bilgi almak istiyorsanız tekrardan yorumlara yazabilirsiniz. Veya yok ben YouTube adresi kullanmıyorum, hani yorumlara yazmam diyorsanız Instagram adresim var. Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram diye bir adresim var. Oradan bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Ve biz, ben de sizlere Allah'ın izniyle e, genellikle dönüş yapıyorum. Bazen görmüyorum. Bir iki gün sonra da olsa dönüş yapıyorum. Tekrar sağlıcakla Allah'ıma emanet ediyorum sizleri. İyi sağlayın. Suyunu iyi verdikten sonra dikenler tacınızdan muhakkak ama muhakkak çok güzel verim alacağınıza inanıyorum. Güzel dostlarım. Sevginizi de verin. Tabi sevgisiz hiçbir şey olmaz. Ona da dikkat edeyim. Peki bugün biz ne konuşacağız? Sinekler hakkında konuşacağız. Çiçeklerimizi sineklerden nasıl koruyabiliriz? Özellikle sulamadım. E, niye sulamadım diye soracaksınız. Bir işlem yapacağım. Ondan sonra sulama işlemi yapacağım. Şöyle elimde bir kekiğim var güzel dostlarım. Şöyle kekiğimi saksılara ilave ediyorum. Çünkü kekiğe, naneye e, sinekler gelmez. Daha sonra bunu toprağımla karıştıracağım. Yani şöyle elimle. Sonra sulama işlemini yapacağım güzel dostlarım. Kekiğimi ilave ediyorum. Şöyle göz kararı. Saksınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne e, göre sizin yapacağınız işlem değişir. E, sinekler e, maalesef musallat oluyor. Özellikle sinekler yaprak güzelini hiç sevmez. Yaprak güzeli de sinekleri hiç sevmez. Çünkü e, yapraklarını yiyor ya. Yapraklarını yediği için e, yaprak güzeli çok nefret eder. Aynı şekilde dikenler tacı da. Çünkü böyle çiçeklerine zarar veriyor güzel dostlarım. Sonra elimle şöyle toprakla iyice özleştireceğim. Daha sonra sulama işlemi yapacağım. Sulama işleminde kekik toprağa karışacağı için şimdi güzel dostlarım daha güzel verim alacağımıza <laughs> inanıyorum. Şöyle iyicene karıştırın. Dikenler tacı çiçeğin tam ayırma zamanıdır. Budama zamanıdır. Onu da söyleyeyim. Çünkü yazın, yaz ayında saksı değişim olmaz güzel dostlarım. Güzel takipçim. Ha olur. Nasıl olur? Mecbur kalırsınız. Ondan sonra e, saksı değişimi yapabilirsiniz. Ama mecbur kalmadıkça yapmanızı önermiyorum. Çünkü e, sıcakta hani saksı değişimi yapıldıktan sonra çiçekler daha çabuk pürüşür ve sıkıntıya girerler. Ve ben de sizin sıkıntıya girmenizi istemem. Çiçekler de bayağı bir pahalanmış yani. Sardunyalar falan yetmiş beş T L'den başlıyor. Allah'ım yani kalonşalar falan, dikenler tacı falan bayağı bir pahalanmış. Allah yardımcımız olsun. Şimdi bu kekik yaptık. Ondan sonra iyicene toprakla özleştireceğiz. Ben videoda özleştirmedim. Daha sonra sulayacağız güzel dostlarım. E, sulayın. Tezgahınızın üzerinde sulayın veya herhangi bir yerde. İyicene saksının suyu bıraktığından emin olun. Şuradaki şu an benim sulayacağım içerini bırakmadım. Şu saksı altları var ya. Saksı altlarında hiç su kalmasın bak.
Saksı altlarında su kaldığı zaman da